Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzaktan eğitimin, yani canlı derslerin ne kadar zorluğunun, nasıl bir şey olduğunu konuşacağız. Burada da çok tatlı köpeğim var. Bu köpek çok güzel. Bunun için bir like'ınızı alırım. Değil mi? Evet. Adını ben Karabaş koydum. Siz bir şey buluyorsanız bilmem yani. Şimdi uzaktan eğitimin süresince ben de, yani annem eskiden hiç telefona bakma. Telefon beynini şey yani şey çok şey bakarsan gözlerin bozulur diyordu. Şimdi o istiyor benim telefona bakmamı. Çünkü canlı dersten. Ayrıca arkadaşlar, siz de canlı derse girince şöyle bir şey yaşıyor musunuz? Giriyorsunuz. Böyle bazenleri öğlen alıyor bildiğiniz gibi. O zaman saat altıya kadar bakınca benim başım çok fazla ağrıyor. Sizinki de, size de öyle bir şey oluyor mu? Soruyorum bakın. Size de öyle bir şey olur mu sizce? Bilmem. Bence çok oluyor yani. Şimdi başka uzaktan eğitim sürecinde bence çok zorluklar oluyor. Nasıl diyeyim? Okula gidemiyorum. Arkadaşlarımı çok özledim. Öğretmenimi çok özledim. Arkadaşlarımı görüyorum ama yani hiç yakından böyle oynamış gibi olmuyor. Zaten oraya gidince de upuzaz. Sosyal mesafe. Sosyal mesafenizi koruyun. Temizlikleri yapın. Ama arada beni izlemeyi unutmayın sakın. Birazcık araya çık. Arkadaşlar şimdi nasıl desem, bu süreç çok zor geçiyor sizin de bildiğiniz gibi. E, nasıl desem zor geçiyor. Yani hiç eskiden ne güzel markete giderdik, gezerdik, şey, eğlenirdik, dışarıda yürüyüşler yapardık. Şimdi bak sokağa çıkma var yani, herkes bildiği gibi. Çok <laughs> ya, yalıyor ya, çok güzel. Neyse biz konumuza geri dönelim. Nasıl diyeyim? Belki yazın tatile gidecek olurduk ama korona vardı. Korona. Arkadaşlar bir de adını Covid on dokuz koymuşlar. Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Acaba bu on dokuzuncu virüs mü de Covid on dokuz? Çok, size de çok saçma bir şey gelmedi mi sence? Sizce? Bana çok saçma bir şey geldi. Acaba onuncu virüs mü? Anneme sordum bundan önce bir virüs çıktı mı diye. O daha eskilerde olduğu için. Yok. Sadece bu var. Çok merak ediyorum. Siz de ailenize sorun. Merak ettiyseniz ben de size. Orada bu arada minicik bir zil işareti olacak. Hani ineklerin çanları olur ya. Onun yanında iki tane böyle çizgi olan bir şey var. Okuma yazma bilmeyenler için. Onu tıklıyorsunuz zil işaretine. Ama önce abone olun tabii ki de. Ondan sonra oraya basıyorsunuz. Orada tümü yazan. Orada şöyle iki tane bir şey var. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra <laughs> ondan sonra şey böyle nasıl? Ondan sonra orada tümü yazana bir basıyorsunuz ve pom.
Anında diyelim ki biz bu videoyu attık. Size cın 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 çın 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 diye ses gelecek. Başka yani bu uzaktan eğitim sürecinde sizin de eminim ki çok yorgunlaştığınız şeyler vardır. Ne kadar yorgun oluyorsunuz. Ayrıca ben bir de yani tamam öğretim sürecindeyim de yani e, nasıl desem şimdi ailemle de çok az vakit geçiriyorum. Başım ağrıdıktan sonra ailem tam boş oluyor ama benim başım ağrıyor ya. Çok güzel. Çok değişik de ama güzel demiştim. <laughs> Delireceğim ya. Yani bilmem ki işte daha doğrusu bilmem misafirliğe gitmek de yasak ya. Eskiden kuzenlerimin yanına giderdim. Onlarla oynardık. Ne güzel olurdu. Artık yasak. Ha. Bak işte ne bileyim. Doğum günlerine giderdik, yılbaşına giderdik ama yılbaşında da inşallah yılbaşına kadar bu bir şey gelmez. Bu arada eğer korona Covid on dokuz biterse doğum günüm doğum günü videom da gelecek sizlere. Doğum günümde hediyelerimi açarken her şeyim gelecek sizlere. Pastam, her şeyimi gönder göstereceğim de. Şimdi gelin neyse biz doğum günümü bırakalım. Biz e, bu Covid on dokuz sürecinde canlı derslerde ne kadar zorlandığımızı konuşalım. Mesela nasıl zorlanıyorsunuz ki siz arkadaşlar? Yani nasıl zorlanabilirsiniz? Ben çok zorlanıyorum. Yani nasıl diyeyim, arkadaşlarımı özlüyorum. Ama en çok ben özlem duygusunu duyuyorum. Siz. Özlem. Çok özlüyorum ya. Çok özlüyorum. Çok özlüyorum. <laughs> Yani tek düşüncem çok özlüyorum. Sizin de mutlaka düşünceleriniz vardır. Eğer düşünceleriniz varsa altta bravo işaretine basın. Bravo işaretine basın. Bravo, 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 bravo. Orada bir de abone olundu, abone olundu, abone olundu, abone olundu. İngilizler için switches, switches. <laughs> Ee, biraz da mesela İngilizce derslerinde de biliyorum canlı dersler çok zor oluyor. Mesela ben İngilizce öğrenmeye çalışırken öğretmenim hello diyor. Benim ses bozuk, ses bozuk gibi mello geliyor bana. Bana ses. Ses bozukluğu da çok şey oluyor bu arada. Nasıl diyeyim? Bilmem. Ama ben bu, ben bu şey erken kalkma süreçlerimde çok erken yatıyorum. Siz de erken yatın. Ondan sonra bazı arkadaşlarım çok geç yatıyor. Derste gözleri böyle bak. Böyle bakıyorlar böyle. Bense böyle. Şimdi ben de derse girdim çıktım. Biraz yoruldum. Ama bakın ya erken yattığım için hala gözlerim açık. Ha. Bu arada bir like'ınızı da alırım be değil mi? Alırım. Alırım. Oy. Düştü. Neyse. O biraz biraz. Biz de bu süreci konuşalım. Ne yapsak? Bu sürecin gitmesi için siz de benim gibi dua ediyor musunuz? Ben çok ediyorum. Ben çok ediyorum yani.
Çok, çok güzel ya. Şimdi ne diyeceğimi de bilemedim arkadaşlar böyle sizde. Şimdi nasıl ne desem ne desem bilemedim yani. Bu arada bildiğiniz gibi şu anda şu anda ne? Şu anda ne? Şu anda hiçbir yani size hiçbir şey veremiyorum ki. Dışarıda ne olduğunu anlatsam dışarıya çıkamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum ama yani çok saçma bir duygu. Siz yani ne diyeceğimi de bilemedim ama size kocaman bir kalp gönderiyorum. Neyse şimdi kalp gönderdik. Başka ne yapabiliriz ki? Bilmem. Sizde de bu arada yani sizin de kötü yollarınız vardır eminim ki. Yani herkes benim gibi aynı baş ağrımayabilir, daha kötü yollara sebep olabilir. Ne bileyim herkesin mesela. Mesela diyelim ki bir öğrencimiz Allah korusun gözü görme engelli. Dersi göremiyor. Nasıl yapacak ki? Mesela yani. Merak ediyorum ben bunları. Bu arada ne bileyim. <laughs> Bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki derslerle, canlı derslerle kötü bir şey olduğunda benle sizinle böyle sohbet edeceğiz. Konuşacağız. Ne olacağını düşüneceğiz. Sohbet edeceğiz bol bol. Görüşürüz. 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 Ha, üstüm nasıl sizce? Bence süper. O. Kral Şakir'liyiz. Görüşürüz. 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 Görüşürüz.